Herkese merhaba arkadaşlar.
Kız ağzında sakız, ne yapıyorsun Elif? <laughs> Kocaman sakız almış bir de. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ben pirinç yapıyorum.
Eliz'in önünde bir kız resmi var bakın. Çok güzel.
Burası.
Ve benim önümdekine bir bakar mısınız? Çok çirkin. Eliz güzelini ben istiyorum dedi. Çirkinini sen al dedi. Pelinsu'yla Durusu. Duru dupduru bir güzelliği oldu. Eliz kağıdını bükme anneciğim. Boyayacağız.
Evet.
Sakızını bırak anne. <laughs> Evet, boyamız da var.
Bakın arkadaşlar.
Boyalarımız hepsi burada. Bir sürü boyamız var arkadaşlar.
Evet.
İstediğimiz gibi boyayacağız. Tekrar göstermek istiyorum. Şuna bakar mısınız?
Bakın arkadaşlar. Pembe var.
Evet.
Yeşil var.
Tamam, Eliz Durusu'yu boyayacak. Ben Pelinsu'yu boyayacağım.
Sen hangisini istiyorsun? Bunu mu bunu mu?
Şimdi Eliz, önce gözlerini boyayacağım. Gözleri birazcık ne olsun, renkli mi olsa? Şöyle mavi renk boyayacağım Eliz gözlerini. Sen de boya iste. Bak seninkinin kaşları da var Eliz.
Hayır, sen bunları ya.
Tamam, bunu da boyarım birazdan. Küpelerini falan boyayabilirim. Bak senin kaşları da var. Benim kaşları bile gözükmüyor. Saçları çok önüne gelmiş. Neyse, gözlerini boyayalım arkadaşlar. Bu maviyle mi boyasak? Boyayalım. Eliz sen de başla bak. Şöyle güzel güzel boyayacaksın. Tamam mı anneciğim? Seninkini de göstereyim, benimkini de göstereyim.
Bak.
Bakayım. Saçlarından mı başladın?
Evet.
Tamam, şöyle güzel güzel boya annem. Bak Durusu çok güzel bir kız oldu.
Böyle mi?
Onu da sen güzel boya. Tamam bebeğim.
Tamam.
Evet, gözlerini bitirdim bile.
Pirinci çok kötü oldu.
Evet, Pelinsu çok çirkin oldu arkadaşlar. Şu kutumu da açacağım. Boya kutumu. Bir sürü rengim var. Şu dişlere bakın. Tamam, ağzını kırmızı yapalım, dudaklarını.
Dudaklarını pembeye boyayalım.
Sen pembe mi yapıyorsun? Evet, Durusu'nun dudakları pembe olabilir. Bu biraz makyaj yapmış sanırım.
Ne?
Biraz kırmızı ruj sürmüş bu, dişleri ortaya çıksın diye.
Ki bu mu?
Pelinsu, pembeyi bana dokundurma tamam bebeğim. Evet.
Sen çok gıcık kapak.
Gıcık oldum ben Pelinsu'ya. Bu ne ya? Bu dişler falan, bu saçlar. <laughs> Olsun, bu da güzel oldu.
Benim çok çirkin oldu.
En azından güzel boyuyoruz değil mi Eliz'im?
Benim çok çirkin oldu.
Ama güzel güzel boyamaya çalış dedim Eliz. Yine hep her tarafını karalamışsın. Bir de tek renk yapmışsın. Başka başka renkler de alsaydın ya.
Tamam, bunu boyayacağım o zaman. Ay.
Evet, başka renkler de al.
Bir daha kağıdımız.
Evet. Var. Şimdi arkadaşlar saçlarını kahverengi yapalım mı?
Evet.
Kahverengi yapalım. Şurada tokalarını da değişik renkte yaparız.
Yapımız geliyor.
<laughs> Hadi bakalım sen de yap Eliz. Şöyle kahkülleri. Ay bu kalın uçluyu almak istemiyorum. Çünkü ay ince uçlu o. Yavaş oluyor onunla. Şunu yapacağım.
Ben almak istemiyorum.
Sen ne yapıyorsun? Renk mi seçiyorsun? Çok güzel bir mor renk almış eline Eliz.
Evet.
Şöyle saçlarını kahve yapacağım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet.
Pilisini de ağlamak şekli yapalım.
Pelinsu ağlasın mı? Gözyaşı yaparız bir gözüne. Kirpik de yaparız birazdan. Şu saçlarını biraz boyayalım.
Gül yaşı. Gül yakısı yaptım.
<laughs> Sen ne yaptın? Köpek yapıştırmışsın. Eliz Duru suyu mahvetmiş arkadaşlar ya. Niye güzel boyamadın? Kaşlarını gözlerini boyasaydın ya. Eliz 3 yaşında olduğu için o kadar yapabiliyor arkadaşlar. Yavaş yavaş öğrenir benimle. O onu istedi. Ona onu verdim o yüzden. Ben de Pelin suyu boyuyorum. Saçlarını boyayıp geleyim kahküllerini. Arkadaşlar şöyle saçları bitirmek üzereyim. Eliz sen bu Pelin suyla Duru suyu nerede gördün anneciğim?
Ben Allah yazdı.
Ne yaptı?
Allah yazdı.
Allah mı yazdı?
Evet.
<laughs> Eliz bir yerde izlemişsindir anneciğim bunu. Nerede izledi?
Ne?
Bir yerde mi gördün?
Evet.
Çünkü arkadaşlar Eliz bana Pelin su Durusu yapalım diyor. Onu boyayalım dedi. Büyük ihtimal bir videoda izledi ya da bir yerde gördü. Ben de tamam dedim. Bir baktık işte. Böyle şekiller vardı. Ben de yapmaya çalıştım. Bakın saçları oldu bile. Şimdi biraz kirpik çizelim kızımıza. Eliz ne yapıyor bakar mısınız? Kedileri gözlerine yapıştırmış. Ben de bu sırada kirpiklerimi çiziyorum.
Göz ağlaması yapıyorum sesimden.
Göz ağlaması.
Evet.
Şöyle kirpiklerimi çizdim. Nasıl olmuş? Güzel olmuş. Şimdi suratı, kulağı ve boynu kaldı arkadaşlar. Onu da ne renge boyasam? Sizce ne renge boyayayım? Şöyle kalemlerim de var. Şöyle bir renk var. Şöyle pembemsi. Bu rengi mi boyasak? Bakayım. Ay çok pembe kaldı. Ben bir bakayım, seçeyim, geleyim arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle bir ten rengine yakın bir renk buldum. Az önceki çok pembeydi ama bu somon renklerinde. Şimdi Pelinsu'nun yüzünü boyuyorum. Nasıl oluyor? Gözüküyor değil mi arkadaşlar? Işık nasıl? Şöyle.
Evet, şöyle birlikte boyayalım. Bitti sayılır. Zaten bir tek boynu kaldı. Evet.
Ben sana bir kalp çizdim.
Eliz. Eliz bize kalp çizdi arkadaşlar size. Arkadaşlarına kalp çizdi. Siz de like atmayı unutmayın Eliz için. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben size kalp çizdim buraya.
Destek olmayı Eliz'e. Eliz'e destek olmayı unutmayın. Bir de çın çın varmış değil mi Eliz Toş?
Evet.
Çın çına da basmayı unutmayın. Bilenler bassın arkadaşlar.
Bunu yapmadık biz.
Evet. Eliz'in kalbini de boyayalım. Şöyle bir kalp yapmak istemiş.
Ben kalp yapacağım kendime de.
Sen ne yaptın Eliz? Durusu ne alemde? Sen Durusu'nun gözüne kedi mi yapıştırdın?
Göz ağlaması yaptım. Elime sürüyorum. Böyle de karalıyor.
Ay Eliz'in eline bakın. Eliz'in eline bakabilir miyim? <gasps> Eliz rengarenk olmuş. Bakayım az bir daha göster, göremedim. Bana göster. <gasps> Sana inanmıyorum. Kedinin üzerindeki boyaları hep eline mi aldın?
Evet.
Evet arkadaşlar. O zaman bakın. Hoşça kalın. Eliz Taş hoşça kalın der misin?
Hoşçakalın.
Hadi bay bay. Tokalarını boyamamışız. Tokalarını da hemen boyayalım. Ne renk boyayalım? Ne renk boyayalım arkadaşlar?
Arkadaşlar bakın.
Bakalım Eliz Toş. Şöyle yeşil boyasak mı? Üf, işte gözükmedi yeşil ama. Boyamış olduk artık. Tamamdır.